Arkadaşlar merhabalar. Kredim Benim olarak tekrar bir videoda karşınızdayız. Lütfen kanalımıza abone olup takip edip beğenirseniz mutlu olurum. Sevgiler, saygılar diliyorum öncelikle. Şu an 1200 puanla 1900 puan arasında olanlara, sigorta durumuna, gelirine, başvuru sayılarına, şu anki limit ve borçlanmaya göre kişinin yani sizin durumunuza, kredi performansınıza, kredi genişliğinize, ödeme performansınıza, borçlanma durumunuza, başvuru sayınıza, size, ikametgahınıza, yaşınıza, gelirinize, çalıştığı iş yerinizin ünvanı ve durumuna ve sık aralıklarla mı çalışıyorsunuz, uzun süreli mi çalışıyorsunuz ve en önemli gelir ve puan. Şimdi bunlara bakılarak sizlere 100 bin lirayla 5 milyon TL arasında kişinin bu dediğim durumlarına göre aynı günde aynı anda birkaç bankadan kredi kartı, kredi ve avans hesabı sizlere paket şeklinde alabiliyoruz. İşlemler yüz yüzedir. Yani size reel rakamlar veriyoruz. Kişinin durumuna, dediğim gibi kişinin kriterlerine göre limitler belirlenir. Her puan yüksek olan, her ön onayı olan kredi alacak diye bir kaydı yoktur ya da yüksek alacak diye bir durum değildir. Sadece puanla kredi alınmaz. Bu yüzden sadece puanla işlem yapıp sosyal medyada atıp tutanlara lütfen kanmayın, inanmayın, dolandırılırsınız. Asla asla geriye dönük bir sigorta, geriye dönük bir vergi levhası gibi durumlarda devlet bunların başına üşüşür ve gelir sizi sorgular. Yedi sülalenizi mal varlığını MASAK tarafından dondurulur. Bu yüzden bu işlere girmeyin. Vergi cezasıdır. Emekliliğinizde problem yaşarsınız. Sigortalarınız iptal edilir. Yani olabilecek reel işlemlerinizi gerçek kendi bilginiz ve belgelerinizle yapmanızı tavsiye ediyorum. İllegal işlere girmeyin. Olanlara, dolandırıcılara kanmayın. Önden para vermeyin. Sigorta parasıdır, yok rapor parasıdır veya yurt dışından kredidir ya da yok şubelerim var deyip her ilde bilmem ne yaptığını söyleyen, atıp tutanlar hepsi internet üzerinden başvurular yapıyorlar. Hiçbirine kanmayın, gitmeyin, vermeyin komisyon. Bizleri ararsanız konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, ihtiyaç kredisi, yüksek toplamalı kredi, emekliye kredi, esnafa bireysel krediler gibi hepsinde bilgimiz mevcuttur. Bizlere danışırsanız sizlere yardımcı oluruz. İşlemler bittikten sonra fatura karşılığında komisyonunuzu verirsiniz. Her şeyi resmi ve legal yaparsınız. Lütfen piyasadaki çoluk çocuk ve atıp tutup internetten yayın açanlara, oturup internet üzerinden başvuru yapanlara kanmayın, inanmayın, aldanmayın. Alabileceğiniz rakamlar reel, eksi 200 artı 200'ü sizlere vermekteyiz. Ulaşırsanız yardımcı olurum. Sevgiler, saygılar.